Muazzez ablacığım, bak senin oğlunla ilgili bir telefon geldi. Telefon hattımızda Hasan Bey var. Hasan Bey. Alo, günaydın, hoş geldiniz.
Efendim Müge Hanım, iyi yayınlar.
Siz Fırat'la konuşmuşsunuz.
Ee, evet Müge Hanım, konuştum ben. Dün de elevesi günü beni aradı. Biz bununla sosyal medyada tanışmıştık.
İki gün önce.
Ee, yok, biz bir ay kırk gündür belli tanıyorum ben bunu.
Hayır hayır, iki gün önce mi konuştunuz?
Evet, iki gün önce konuştum.
Hadi gözün aydın bak hayatta.
Allah'ım sen şükür.
Muazzez ablacığım.
Allah'ım çok şükür Allah. Allah'ım çok şükür sana, çok şükür. Allah'ım binlerce şükür olsun.
Ay canım benim hayatta.
Müge Hanım sana kurban olayım ben.
Ay çok teşekkür ederim.
Ya sen kurban olayım ben. Ben kurban olayım hepinize. Hocalarım hepinize kurban olayım ben bir an.
Bak bak ne demiş, bak ne demiş oğlun. Hasan Bey sizden para istemiş. Ee, Malat, he neden?
Ee, evet Müge Hanım, ben ben dedi e, Malatya'dayım dedi.
He.
E, sözleneceğim dedi. Sözüme gel dedi bana.
He.
Hani ben de gelemem şu anda işim var dedim. Dün geri e, dün de elevesi günü aradı beni. İşte nişanımız olmadı kardeş, ben buradan geri gideceğim dedi.
He.
Senin oraya geleyim dedi. Ben de dedim hani ben seni tanımıyorum, sen beni tanımıyorsun. Benim burada ne işim var dedim Müge Hanım.
He. <laughs>
Ay sağ ol. Allah razı olsun sen.
Ee, on, ondan sonra işte yine para istedi benden, biraz harçlığım yok dedi.
Ya?
Yani önce sözleneceğim diyor, sonra sözü de yapamıyor.
Harçlığım...
Evet.
Evet Müge Hanım.
E bak e seninki sözlenmeye gitmiş Malatya'ya. Siz Malatyalı mısınız?
Yok hocam.
Yok, ben Kayseriliyim.
Ben Bayburtluyum.
Siz Kayserisiniz.
Ben Bayburtluyum.
Siz de Bayburtlusunuz.
Evet.
E Malatya'da kızı nereden bulmuş?
Askerlik, askerlik etmiş o hocam.
Malatya'da.
Evet, orada askerlik etmişti.
He. E sana söylemiş miydi ben Malatya'dan bir kız istiyorum diye?
Ama Müge Hanım bana çok farklı bir şeyler demişti kendisi. Ben polisim şöyle böyle demişti. Hani ben zaten kendinin yalanlarını gördükten sonra numarasını engelledim.
Hı hı.
Ondan sonra beni başka numaralarla aramaya
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Hocam sorsana hocam.
başladı.
Siz nereden tanışıyorsunuz bu arkadaşla?
Sosyal medyadan.
Sosyal medyadan birinin canlı yayınına girmişti Müge Hanım.
Peki.
Orada tanışmıştık.
<laughs> Vallahi bu canlı yayınlar beni öldürecek ha. Gökhan Bey de yok, Hasan Bey bir kere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hayatta olduğunu söylediğiniz için.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Hasan Bey bir yazar mısınız?
Allah razı olsun.
Annem Müge Anlı da der misiniz? Nereden konuşuyorsanız bizi bir arasın.
Valla Müge Hanım telefonumu geri satacağım dedi. Ben seni ararım başka numarayla demişti. Eğer o numara duruyorsa ararım.
Ya ne olur bir sosyal medyadan nasıl ulaşıyorsanız birbirinize, ben artık onları çok bilmiyorum ama bir ararsanız çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sizden haber bekliyorum. Gökhan Bey de telefon attığımızda. Hemen onu da alayım. Ee, Gökhan Bey günaydın. Hoş geldiniz.
Günaydın abla.
Hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk ablam.
Siz de Fırat Malatya'da diyorsunuz.
Evet abla, ben burada minibüsçüyüm. Ben minibüse bindi aslında kendisi.
Heh.
Geldi dedi ben İstanbul'da bu işi yapayım dedi. Yani ben de Durdur'da minibüsçüyüm abla.
Evet. Anlamıyorum ama.
E, geldi işte e, bir o gün yarım gün benimle beraber gitti geldi abla. Beraber takıldık yani.
Minibüsçülük mü yapmak istiyordu?
E, minibüslük yapması dedim burada sağ iş olmaz dedim. Yani kimse tanımadığı için dedim burada sağ iş çıkmaz dedim kendine.
Siz demişsiniz ki iki günde bir benim yanıma uğruyor.
Tabii tabii daha dün aradı ben açmadım abla. Dün beni aradı açmadım telefonu hatta.
Ya bir arar mısın Gökhan Bey ne olur bak annen televizyona çıkmıştı.
Ne olur, ne olursun, ne olursun. Babası hasta, ne olursunuz.
Ay kıyamam.
Yalvarırım size.
Tamam şimdi bak Gökhan Bey telefonu da verirseniz bizim arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum her ikinize de. Allah ne muradınız varsa versin.
Allah.
Hadi bak gözün aydın hayatta.
Hadi gözün aydın, sağlık haberini aldın.
Oy sen kurban olun. Sağ olasınız hocam. Allah razı
Hadi.
Çok şükür.
olsun.
Hadi bakalım.
Hepinizden binlerce razı olsun.
Ay inşallah bütün sizde.
Bizi çok boğalttı, böyle boğaldık kaldık. İhtiyar herif hasta, yetmiş beş yaşında böbrek hastası. Ben onunla sabah açın yatmıram, ağlıyoruz bir yerden bir haber gelsin. Yapma yavrum bizi bu hale düşürtme, günah baban ya. Ya günah baban ya. Acırım o adama ya.
Ay ne diyeyim ki Allah yardımcınız olsun.
Allah'ım sen büyüksün. Senden
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Dur şimdi üzülme hayattaymış bak. İnşallah hepsinin sesini duyalım, buluruz, alırız, tedavi ettiririz. Önce asıl olan can.
İnşallah hocam. Oh.
Hayatta olsunlar, geri kalan hiçbir şey önemli değil.
Allah seni var etsin kuzum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Allah kuzunu sana bağışlasın.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ha, hayatta senin canına sağlık hepimizin.
<laughs>
Allah razı olsun.
Hepimizin canına Rabbim sağlık versin kuzularım hepimizin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz de ne güzel dualar alıyoruz. Allah şükürler olsun. Geçen gün böyle bantları izliyorum tamam mı hafta sonu.
Senin
Dedim ki Aydın kurban oldum Allah'ım çok teşekkür ederim dedim ya. Yani sonuçta sen vesile kılıyorsun. Hani o vesileliği elimizden alma.
oy yarabbim.
Ee, ne kadar güzel bir iş yapıyoruz. Bazen üzülüyoruz, bazen sinirleniyoruz ama böyle birinin de mutluluğuna ortak olmak çok güzel oluyor.
Çok güzelsin vallahi. Çok güzel tatlısın. Çok tatlısın Mügem. Allah seni var etsin.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Allah seni hiç boğaltmasın kuzum.
Hepimizden ya, hepimizden.
Binlerce senden razı olsun.
Hepimizden dur bakalım hadi ilkini bulduk İnşallah.
Hocam sizden de Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Darısı hepinizin başına dua et, diğerleri de bulsun.
Amin inşallah.
Şu Cüneyt'i bir bulalım. Ben bu Cüneyt'e çok sinirlendim. Ama bir Abbas'a da bir bakalım. Şimdi Abbas'a da ne diyeyim? Ama arkadaşlar yani bu sosyal medyalardan çıkın.
Ağlamır. Ey Allah'ım sen şükür. Hepsi var olasın.
Bak geçen gün bir şey izledim. Bir tane aklı evvel diyor ki işte Müge Anlı da diyor bu sosyal medyadan çok uzak, tuvalette resim çekmeyin diyor. Çekmeyin. Çıkın bu sosyal medyadan da. Siz eğer beni tanıyorsanız ben istediğim her şeyi öğrenebilecek kapasitedeyim. Rabbime şükürler olsun.
Amin.
Allah beni öyle yaratmış. Benimle alakalı değil. Ben o sosyal medyayı kullanmak istesem ooo alırım da götürürüm de böyle e, bakarsınız neler yapmak istiyor. Diyorum ki size gerek yok, gerek yok. Yani al bir kitap oku, iki su yap, yerleri sil.
Yani işte üç çocuğun varsa yemek yap. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela gideceğim lokumu yıkamam lazım falan. Bir sürü işim var yani. Tutup da ben şimdi bilmem kime bakamayacağım. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Bak bir tane aklı evvele söylüyorum. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Hocam demişler, tuvalette sakız çiğnemek caiz mi? Yani demiş yani günah değil ama ne yediğin merak konusu olur demiş. Tamam mı? Biraz mesela alın bir Nasrettin Hocası, Nasrettin Hoca fıkrası okuyun. Bak bu bile bir insanın hayatında bir genel kültürdür. Ama yani böyle sosyal medyalarda gezip ondan sonra o ona mesaj attı, bu buna, bunun sonu yok arkadaşlar. Uzaklaşın bunlardan. Ben sizin düşmanınız mıyım? Reklama girelim, bir tane de bir kızımız var, kırk beş yaşında bir adam tarafından kaçırılmış, hem de teyzesinin kocası. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.